Rahim ağzı kanserlerini biz 6 ayda bir her kadından smear testi alarak neredeyse birinci sıradan daha aşağı sıraya çektik son günlerde. Çünkü bunu artık sağlık ocakları, ebeler, hastaneler ve hastayı gördüğümüz her yerde biz bu testi yaptırıyoruz. Smear testi 3 gün ilişkiye girmeyen ve akıntı problemi olmayan hastalarda rahim ağzından bir fırçayla alınıp lama sürülüp özel muameleden geçirilip oradaki hücrelerin incelenmesidir. Bu çok basit, çok yaygın, çok kolay yapılabilecek ve ucuz bir yöntemdir. Oradaki hücreleri açıklar ve oradaki rahim kanseri öncesi hücrelerin ortaya çıkmasıyla da biz hastaya çeşitli tedbirler uygularız, çeşitli tedaviler uygularız. Hastayı kansere gidecek yoldan geri çeviririz ve bunu da sık yaptırırsa hasta cinsel üreme çağında biraz daha sık olmak üzere özellikle 25-35 yaş arasında hemen hemen 6 ayda, daha sonra yılda bir yaptırırsa büyük çapta rahim ağzı hastalıklarından ve kanserlerden korunmuş olur hasta ve erken teşhis konur. Cinsel hayata başlayan her hastadan 6 ayda bir yaptırmalı. 40 yaşından sonra yılda bir yaptırmaları sağlıklı. 50 yaşından sonra 2 yılda bir, 60 yaşından sonra da bir simir olması gerekiyor takiplerde. Ama ailede daha risk varsa, hastada çok eşlilik varsa, çok doğurganlık varsa, bir başka rahim ağzı problemi varsa 3 ayda bir de simir istediğimiz hastalar var. Yakın takip gerekli durumlardır bunlar. Bu test ihmal edildiği zaman rahim ağzına yol açan displaziler, servikal intraepitelyal neoplazi dediğimiz durumlar, oradaki atipik hücreler atlanmış oluyor. Ve bilhassa artık bugün yaptığımız taze preparatlarda enfeksiyonu da gösteriyor, oradaki amili de gösteriyor, enfeksiyon ajanını da gösteriyor. Bu arada bizim baş belamız olan human papilloma virüs var, rahim ağzı kanserine yol açan. Bu human papilloma virüsü de biliyorsunuz sihirler yapıyor. Bunlar da rahim ağzını bozarak kansere yol açıyor. Simirde bunların görülen etkileri var. Bunlar ortaya çıkarsa HPV bakılması ve rahim ağzı kanserine giden yoldan hastanın alınması, geri döndürülmesi ve tedavisi, erken teşhis sağlanıyor. Smear testi oradaki akıntıların incelenmesi. Hastaya hiçbir ağrısı yok. Biz lam dediğimiz bir cama oradaki hücreleri yayıyoruz. Ondan sonra laboratuvara gönderiliyor. Özel bir bunu kuru veya ıslak yapabilirsiniz. Bizim hastanemizde biz ıslak bir medyumun içine koyarak laboratuvara gönderiyoruz. Bu şekilde onu laboratuvar inceliyor Bir hafta içerisinde de daha erken istersek 3 gün içerisinde de sonucu bildiriyor ve hastaya açıklıyoruz. Gelemeyen hastalara telefonla bildiriyoruz.